Selam arkadaşlar. Bu videoda Trendyol uygulamasına nasıl adres ekleyebileceğinizi ya da var olan adresinizi nasıl değiştirebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Trendyol'a giriş yapıyorum. Trendyol'a girdikten sonra sağ tarafta altta hesabım bölümü var. Buraya giriş yapıyorum. Daha sonrasında birazcık aşağı kaydırıyorum ve karşıma hesap ayarlarım bölümü giriyor, geliyor. Şimdi buraya tıklıyorum. Hesap ayarlarıma girdikten sonra en üstten ikinci sırada adres bilgilerim var görmüş olduğunuz gibi. Adresinizi tam olarak buradan ekleyebilirsiniz ya da e, var olan adresinizi değiştirebilirsiniz. Şimdi buraya tıklıyorum. Adres ekle diyorum. Burada e, sizden kişisel bilgilerinizi ister. Adınız, soyadınız, cep telefonu numaranızı, yaşadığınız yeri, ilçeyi varsa, mahallenizi falan. Bunların hepsini doldurup kaydet dediğinizde adresiniz kaydedilmiş olacaktır. Ya da var olan adresinizi de değiştirebilirsiniz. Tutun ki burada e, daha önceden kayıtladığınız bir adres bilgileriniz var. Kayıtladıktan sonra zaten sağda üst tarafta yeni adres ekle çıkar. Bu bilgileri silersiniz ve e, yeni adresinizi rahat bir şekilde ekleyebilirsiniz. Video tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.